le heremi xabate ke denji çekena riyane şare dar ya mesarta merdirej bu çun baştır ve riyan çetke şbona avçya be 4000 nufusi o çrusi gunden gredai ve gerek riyadın çekirin Bir veya ki tenkasiyen duvarı çunatını da ve kendimi. Doğalgaz, doğal gaz, temiz su, yağmur suyu, e, pis su, e, tabda ene baş, e, tedaş, telekom, fiber, internet, tabda mekhalas kir. üst yapı, asfalt konforlu ve güvenli en büyüğünü açıdıkın. E, ana sorun ama altyapı Bu destek acı başkanıma gerçekten bir bölge e, örnek örnek teşkildeki inşallah uyuna üst yapıcı yakın zamanda emin halas bekin. Hawte dayin ku navcha mehserte behtir modem